Merhaba arkadaşlar, Pet Simulator X'te ücretsiz bir şekilde Huge Pet sahibi olabilmek için Exclusive Shop'ta kullanabildiğimiz Redeem Merch kodlarına sahip olmaya çalışıyorum. Roblox'ta bizlere bu özel Redeem Merch kodlarını veren çeşit çeşit oyunlar bulunuyor. Ancak tabii ki hepsi bu kodları vermiyor. Bu farklı oyunları bitirmek gerekiyor. Tabii ki sadece bitirmemiz yeterli olmuyor. İstenilen şeyleri yaparken bunu ilk yapan elli, yüz veya yüz elli kişiden birisi olmamız gerekiyor. Yaptığım araştırmalar sonucunda bir tane Tycoon oyunu bulmuştum ve bu Tycoon oyununda bir dinozor parkı kurmamız gerekiyordu. Bu arada ilk videoyu kartlara koyacağım. Hemen şu sağ üst köşede zaten çıkacaktır şimdi. Ve bugün kaldığım yerden oyuna devam ediyorum. Bakalım Tycoon'u bitirip Huge Pet ödülünü alanlar arasında ben de olabilecek miyim? Şimdiden herkese iyi seyirler. Dinozor macerasına kaldığım yerden devam ediyorum. Hubert Pet'i yukarıda dönmeye devam ediyor. Ne zaman acaba çark çıkacak? Gerçekten merakla bekliyorum hala. Eğer oyunu ilk bitirenler arasındaysak bizlere Redeem Merch kodu veriyor ve bu merch kodu sayesinde Huge Pet sahibi olabiliyoruz. En azından söylenen o. Discord sunucularında paylaşılan Redeem Merch kodları bu arada bulunuyor. Ben de bu tayfa arasında katılabilecek miyim? Dinozorları bir yarım saat kadar boş bıraktım. Hemen acıkmışlar. Hemen de yapıştırmaya başlamışlar yere. Tycoon'u bir an önce bitirebilmek için dinozorlara çok iyi bakmam gerekiyor. Ne kadar çok dinozorumuz olursa ziyaretçilerimiz de bir o kadar fazla oluyor. Tabi park bu arada bayağı bir genişledi. Çok küçük bir alan vardı sadece. Park bayağı bir büyüdü. Artık hani daha fazla herhalde genişleyemez diye düşündükçe sürekli yeni binalar, yeni dinozorlar ki almış olduğum son dinozor gerçekten çok büyük bu arada. Her gördüğümde hala da şaşırıyorum. Pek de aç bırakmamak lazım ki yedikçe yapıştırsınlar. Onlar yapıştırdıkça ben de para kazanayım. Güzel. Bütün dinozorlar mutlu ama burada tek kalmış. Tek kalmasın. Yanına arkadaş da verdik. Artık bundan sonra daha da mutlu olursun diye tahmin ediyorum. Hem bina yapıyorum, hem dinozorları besliyorum, hem de dinozorların pisliklerini topluyorum. Maalesef binlerce dolar kazanmamıza rağmen parka bir tane bile çalışan alamıyoruz. Çünkü hepsi sadece Robux karşılığında satın alınabiliyor. Bu durum hakikaten bir süre sonra bayağı bir yorucu olmaya başlıyor ama yapacak bir şey yok. Hemen o zaman yeni binamıza geçelim. Burada gerçekten bence efsane bir dinozor gelecektir. Bu nasıl iş ya? Bir dakika. Aa, şimdi saçmalıklar tekrardan başlamaya devam ediyor. Buradaki dinozor türünü sadece Robux karşılığı satın alabiliyormuşuz. Nasıl yani? O kadar bina yaptım. Ağaçlandırdım, çimlerini verdim ve buraya şimdi dinozor koyamıyorum, öyle mi? Hayda. Bu çok kötü oldu ya. Yani o zaman keşke binayı yapmasaydık. İyi bari sonunda dinozor parkına tuvalet yapmayı başardık. Hala daha bu arada yemek yeme alanımız mevcut değil. Ama onu da umarım ilerleyen aşamalarda açıp daha fazla para kazanmaya başlayacağız. Evet, dekorasyon gitgide güzelleşmeye başladı. Sağ alttan yine Preston'dan mesajlar geliyor. Gerçek Preston değil tabii ki. Bu oyunun yapımcısı olan Preston'dan gelen mesajlar. Yukarıdaki yazıda da hala daha Tycoon'u bitirince beş kere Huge Pet çarkını çevireceksin diye yazıyor. Ama oyun ne zaman bitecek onu hep beraber göreceğiz. Oyunda rebirth sistemi var ama rebirth atmaya hiç niyetim yok. Bunlar birazcık hızlı bir şekilde acıkmaya mı başladılar? Bana mı öyle geliyor? Neyse bayağı bir paramız var. O yüzden çok seri bir şekilde her tarafı açmaya devam ediyorum. Kütükler, yine dekorasyonlar. Birazdan buraya da sanırım bayağı böyle dev gibi dinozorlar gelecek. Evet, o zaman yeni bir dinozor türü. İlk dinozorlar hep ücretsiz oluyordu. Bu ne? Ev geldi sanki. Hayda. E bu hakikaten çok efsane bir şey oldu.
İkincisini almak dört bin sekiz yüz dolar mı? Hemen ikinci kargo da gelsin o zaman. Huge Pet almadan önce Huge dinozorları da çıkarmayı başardım böylece. İlk aldığım dinozorları da tabii ki boş geçmeyeceğim. Bunlar çok uysal ya, bunları çok seviyorum. Şu yeni ekip nasıl acaba ya? Bak hemen bırakmış oraya bir tane. Neyse daha acıkmamışlar. O zaman Tycoon'u bitirmeye devam ediyorum. Bu arada oyunun linkini açıklama kısmına koyacağım. Zaten bu ikinci video ile beraber bu seri bitmiş olacak. Ve sonunda en azından insanların yiyebileceği bir şey satmaya başlayacağım. Dondurma satışıyla yemek satışlarına da başlamış bulunuyoruz. Beklentim gitgide artıyor. Yeni bir Survivor adası görüntüsü yaptım burada. Neyse, ilk dinozor yine ücretsiz olacak tabii ki. Kargo geliyor. Bırak bakalım. Oy, bu bayağı atarlı geldi. Bu bayağı bayağı agresif. Tamam, bunu hiç aç bırakmamak lazım. Derken bizim ilk dinozorlar acıkmaya başladı bile. Bunları hemen bir tur besleyip kaldığım yerden devam edeceğim. Acaba işte size bir dinozor besleyicisi alsam mı? Ama iki yüz elli Robux. Yani madem ücretsiz bir şekilde Huge Pet veren kodu almaya çalışıyorum, o zaman bu oyuna da Robux harcamayacağım. Çok mantıksız olur. Sanırım T-Rex harici bütün büyük dinozorlar otobur oluyor. Hepsine de var ya gözüm gibi bakıyorum ha. Kendimden daha iyi onlara bakıyorum. Kendime hiç bakmıyorum bu oyunda. Nefes alacak vaktim yok. Oradan oraya koşturulur. Heh, biraz yorucu. Ve yine maalesef Robux karşılığında antik bir dinozor türü satın alma seçeneği var ama buraya da hemen es geçiyorum. Ya hazır ben buradayken acıkın da bir daha dönmeyeyim size. Biraz daha çim, biraz da bitki. Mantarlar derken mantara eyvah eyvah artık para yine yetişmemeye başladı. O zaman şimdi yine şöyle bir etrafa bakıp bir tur dinozorları dönebilirim. Hatta bunlar acıkmadan beslesem ne olacak acaba? Acıkmadan besleyemiyor muyum? Ah. Bir de şu dondurma dükkanının orayı da biraz daha güzelleştirsem. Otursalar bankta dondurma yeseler ne güzel olacak. Var mı öyle bir seçenek? Yok. Yani her yerde bank var ama bunun karşısında bir tane bile bank yok. Çok saçma. Ya dinozor parkı mı işletiyorum? Dinozorlara bakıcılık mı yapıyorum? Hakikaten hala da anlamadım. Ve yine burada da artık direkt olarak hani dinozor alamıyoruz. Dinozor almak için butonu açacağım. <sighs> Bu resmen ama kazıkçılıktır ya. İlk dinozorumuz yine tabii ki ücretsiz olacak. Bence bir süre sonra bunlar da artık ücretli olmaya başlayacak gibi geliyor. Bakalım. İkinci dinozoru alamıyorum şu anda. O zaman onu alamıyorsam buraları birazcık bench atalım. Aa, bu dinozor da bayağı başarılı olmuş. Çok güzel gözüküyor. Bakayım bunların yemeği nerede? Bunlar da otobur. Tamam, yemeği burada. Ne kadar vahşi gözükürse o kadar otobur oluyorlar. Bizim etçiler yani var ya, etçiler benim başıma dert ya. Oğlum keşke ot yeseniz ya. Bu etçiler var ya sürekli ama sürekli açlar. Yani doyuramıyorum bunları. Al bir etçi grup daha. Üçüncü dinozorları maalesef alamıyorum çünkü bütün bölgelerdeki dinozorların üçüncüsü sadece Robux karşılığında satın alınabiliyor. Yoksa tabii gönül ister biraz daha sayılarını arttırmak ama şimdi o zaman en son açtığım parka ikinci dinozoru alabilirim. Hayır, burayı da mı dolduracağım gerçekten mi? Ne yapacağız şimdi, pirana falan mı alacağız acaba buraya da? Ice Cream Store. Hala daha sıcak yemeğimiz maalesef bulunmuyor parkta. Sanırım artık bu dereden sonra diğer tarafta başka bir şey olmayacaktır. Yani öyle umuyorum. Ömrüm sizi beslemeye geçti be. Elimde büyüdünüz diyeceğim de yok. Kargoyla geldiniz siz direkt. İsterse kimse gelmesin buraya. Hepinize bakmaya devam edeceğim.
Tamam dur, hemen besleyeceğim. Bunlar etobur ya. Çılgın çılgın atar gider yapıyorlar bana. Hemen bir bağırış çağırış bir şeyler ha. Gel al bakayım. Elinden yer mi? O daha o kadar samimi olmamışız demek. Oyunda garip bir sistem var. Dinozorlar ne kadar mutlu olursa gelen ziyaretçi sayısı da o kadar fazla oluyor. Ya acıkmayın ne olur, acıkmayın hemen ya. Evet, hepsi acıkmış yine. Olsun, ben şuradan biraz daha bir şeyler açmaya devam edeceğim şimdi. Dinozor logosuna gerçekten çok ihtiyacımız var mı? Her taraf zaten dinozor ya. Bunu yani bu çok lazım mı? dört bin üç yüz dolara şunu yaptırmak. Ha, çarçur ediyoruz parayı, çarçur. Tamam, şimdi bitmiş olması lazım. Daha fazla hani başka bir şey gözükmüyor etrafta. Yine boş şeylere para harcıyorum. Köprü mü? Hayır ya. Köprü yapmayalım lütfen ya. Hayır ya. Şu dağlara kadar gidecek mi yani bu Tycoon? Ben gerçekten artık şu çarkı çevirip Huge Pet kodunu almak istiyorum. Gerçekten bak. yirmi sekiz bin dolar mı? Volkan mı alacağız buraya? Neden? Bu Tycoon gerçekten acaba bitecek mi? Yani hani tamam bitirince vereceksin de o beş tane çevirme hakkını. Bu Tycoon ne zaman bitecek? Açıkçası ben bu oyunu bitirip çarkı çevirdikten sonra sizlerle linki paylaşmayı düşünüyordum. Serinin ilk videosunda da bayağı bir yorum var. Link paylaşır mısın abi diye yazmışsınız. Paylaşacağım linki ya, ben bitirip çarkı çevirip dediğim gibi ondan sonra sizlerle paylaşmak istiyordum bu Tycoon oyununu. Ama ya bitmiyor. Ya bitmeyecek gibi. Niye böyle? Tamam, şunu kabul ediyorum. İlk bitiren kişilere özel merch kodu veriliyor. Bunun için oyunun çok çabuk bitmemesi lazım ama hakikaten hani oyun süresi biraz fazla mı uzun? Ya da bu benim oynadığım ilk Tycoon oyunu olduğu için mi bana uzun geliyor? Gerçekten bilmiyorum. Bak ne güzel, bu otoborlar çok sakin hayvanlar. Çok seviyorum onları ya. Tycoon'a devam etmek zorundayım. yirmi sekiz bin dolara şimdi volkan alıyorum. Buraya neden volkan aldım ben? Gerçekten neden volkan aldım hiç fikrim yok. Şimdi buradaki çit beni bir tık tedirgin etti. Çünkü birazcık farklı bir çit. Sanki böyle dur bakayım dokununca neyse bir şey olmuyor. Yakında bekliyorum böyle yani hani değişik çitler bekliyorum. Üstüne atlamam gereken çitler. Ağaç alamayacağım. Ağacı aldıktan sonra yine kesin buraya bir mağara, kaya, iskelet bir şeyler alırız gibime geliyor. Bambu mu? Tamam güzel. Yine o zaman otobur bir şeyler gelecek. Buraya ne? Nasıl yani? Volkan? Patlıyor mu? Yok tamam güzel. Sadece efekt veriyor. O zaman evet, bu şekilde birazcık daha hani müşterinin ilgisini belki çekmeyi başarabiliriz. Ama gel gör ki şimdi işler daha da zorlaşmaya başladı. Artık benim için gerçekten bir tık bu Tycoon olayı eziyete dönüşecek. Çünkü bayağı bir yürümem gerekiyor. Açıkçası bu Tycoon'u iki partta bitiririm diye düşünmüştüm. Hatta ilk bölümden sonra dedim bir saat falan oynasam bitecek gibi duruyor. Parkımız büyümeye devam ediyor da park büyüdükçe maalesef parka çalışan alamadığım için, çünkü Robux karşılığında buraya çalışan birilerini almayacağım yani. Ah, koştur koştur. Öyle bir şeyler işte. Biraz daha şey yapsanız ya, biraz daha böyle daha mı çok yeseniz acaba siz? Hani cüssenize göre harbiden az yiyorsunuz ya. Şu küçükler de birer parça yiyor, siz de birer parça yiyorsunuz, olmaz. Ya bunlara para harcamayacağım, bunlar sadece dekorasyon. Dekoratif ürünlere para harcamak çok saçma olur şu etapta. Bir şeyler de açıyorum oyunda, achievement'lar, başarımlar da açmaya devam ediyorum da. Şimdi yirmi sekiz bin dolar karşılığında ne bu Spinosaurus? Bayağı vahşi bir etçi herhalde bu ama bu da baksana pek büyük değil yani, otoburlar kadar büyük olmuyor bunlar. Sanki öncelikle ikinci alıp ondan sonra dekorasyona devam etmem gerekiyor gibi. Nasıl yetişeceğim ben bu parka ya?
Hiç değilse bir tane küçük bir araç versen motor bile olur ya. Oyun yapımcısı alttan vermeye devam ediyor gazı. Onu kapatamıyorum da yani bir yandan sinirim bozmaya başladı çünkü. Gaz veriyorsun güzel de oyun ne zaman bitecek onu söylemiyorsun. Arctic Circle ne ya? Şaka. Oo, bayağı güzel oldu yalnız. Evet, şimdi buraya da yavaş yavaş dinozorlar eklemeye başlayacağım. Peki parkta bu şekilde bir hizmet olması. Bunu bayağı güzel düşünmüşler ya. Güzel. yüz sekiz bin dolar mı? Gayet güzel. Tamam, o zaman hemen bizon dinozoru geldi. Pek dinozora benzemiyor. Yani böyle bir dinozor yapmanız şart mıydı acaba? Hot dog stand. Sonunda sosis dükkanı açmayı başardım. Neyse ki park bitmeden bir sıcak yemeğimiz olacak burada. Gerçekten hani Tycoon bitmek bilmiyor. üç saat kadar oyunu oynadım ve hala daha yeni alanlar açılmaya devam ediyor. Park gerçekten çok büyük olduğu için dinozorlara da artık yetişememeye başladım. Ama merak etmeyin, Robux karşılığında burada bir çalışan almayacağım kesinlikle. E durum böyle olunca da hakikaten bir süre sonra yorucu olmaya başlıyor. Sizler için linkini oyunun açıklama kısmına koyacağım. Çünkü oyunu bitirenlerin sayısı belki de günden güne artıyor olabilir. O yüzden bu seride devam edeceğim. O huge pet kodlarını mutlaka alacağım şu çarkı çevirip. Şimdi ben bu dinozorları besleyip bakımlarını yapmaya devam edeceğim. Yeni dinozorlar çıkartacağım. Yeni park alanları açacağım falan. Bayağı bir yapmam gereken iş var kısaca. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
んでいる。
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来なんてもうすぐ。